Türkiye, İspanya'ya Hürjet ihracatı için Airbus ile ortaklık arayışında. Indodefensa'nın haberine göre Türkiye, İspanya Hava Kuvvetleri'ne yönelik ileri eğitim uçağı gibi programlar için İspanya'da Airbus ile temaslarını yoğunlaştırdı. TUSAŞ'ın Hürjet uçağı bu projeler için başlıca aday. Son haftalarda ülkeden en az iki heyet şirket yöneticileriyle bir araya geldi. Mart ayının ortasında Airbus İspanya Başkanı Francisco Segura, İspanya'daki Türkiye Büyükelçisi Nüket Küçükel Ezberci Başkanlığındaki bir heyeti kabul ederek savunma sanayi alanında işbirliğini görüştü. Geçtiğimiz hafta ise Genelkurmay Başkanı Orgeneral Metin Gürak da İspanya'ya yaptığı resmi ziyaret kapsamında Airbus tesislerini ziyaret etmişti. Gürak ayrıca NATO Genelkurmay Başkanı Oramiral Teodoro Lopez Calderon ile görüşmelerde bulundu ve NATO'nun Aroz Adaları'ndan Türkiye'ye kadar olan müttefik hava sahasını denetlediği ve kontrol ettiği Torrejon'daki Birleşik Hava Harekat Merkezi'ni ziyaret etti. Türkiye ile Airbus arasındaki temaslar, hükümet ile şirket arasında Şubat ayı sonunda Moncloa'da gerçekleşen en üst düzey toplantının hemen ardından gerçekleşti. Toplantıdan sonra yapılan açıklamada İspanya'nın operasyonel ömrünün sonunda olan eski F-5'lerin yerini alacak yeni, gelişmiş eğitim uçağının geliştirilmesine Avrupalı havacılık üreticisi Airbus'u dahil etme isteği ilk kez ortaya konuldu. İspanya geçen Aralık ayında Türkiye ile Hava ve Uzay Kuvvetleri pilotları için ileri eğitim sistemi geliştirilmesine yönelik bir mutabakat zaptı imzalamıştı. Şubat ayında ise Hava Kuvvetleri ve Uzay Kuvvetleri Genelkurmay Başkanı Orgeneral Francisco Braco Carbo, uçağın kabiliyetlerini ilk elden öğrenmek amacıyla Türkiye'ye yaptığı bir ziyarette Hürjet'i test etti. TUSAŞ'ın hafif saldırı ve ileri eğitim uçağı Hürjet'in geliştirme sürecinin son aşamasında iki prototipi uçuşta ve resmi onay gelene kadar F-5'in yerini alacak program için büyük favori olarak gösteriliyor. Son gelişmeler aynı zamanda İspanya ile Türkiye arasında savunma alanındaki iyi ilişkilerin bir kez daha teyit edildiğini gösteriyor. İspanya Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Amador Ensenat Berea, Ocak ayında Türkiye'ye bir haftalık ziyaret gerçekleştirerek bu ziyaret sırasında çeşitli yerel savunma şirketlerini gezmişti.
Savunma sanayindeki fikirleri büyütmek için yeni girişim. Türk savunma sanayinin gelişiminde önemli roller üstlenen küçük ve orta ölçekli işletmeler olan KOBİ'lere yönelik yeni bir yatırım ve danışmanlık platformu hayata geçirildi. 20 yılı aşkın savunma ve havacılık tecrübesi üzerinde inşa edilen AD Astra Ventura, yapay zeka, robotik, metaverse ve dijital ikiz gibi ileri teknolojilere odaklanıyor. AD Astra Ventura, geliştirdiği iş modeliyle bu alanlarda faaliyet gösteren şirketleri yatırımcılarla bir araya getirmeyi hedefliyor. Platform, savunma sektörünün uzun Ar-Ge süreleri ve sertifikasyon gibi gereksinimlerine uygun, uzun vadeli bir yatırım yaklaşımı ve uzman danışmanlık desteğiyle dikkati çekiyor. Türk savunma sanayinin gelişiminde KOBİ'ler kritik rol oynasa da bu işletmeler finansman bulma ve büyük ölçekli projelere dahil olma konusunda çeşitli engellerle karşılaşıyor. Özellikle yüksek Ar-Ge maliyetleri ve uzun ürün geliştirme süreleri geleneksel kredi ve yatırım yöntemlerini KOBİ'ler için yetersiz bırakıyor. Sektörden gelen taleplerin başını da finansman ihtiyacı çekiyor. Bunun yanı sıra küçük ölçekli firmalar stratejik işbirlikleri kurmakta zorlanıyor. Büyük savunma yöneticileriyle ortak projeler geliştirmek veya yurt dışı pazarlara açılmak için gerekli bağlantıları tesis etmek her zaman mümkün olamayabiliyor. Sertifikasyon, test ve tedarikçi onay süreçleri gibi gereklilikler de KOBİ'lerin tek başına aşmakta zorlandığı engeller arasında yer alıyor. Bu tablo sektörde KOBİ'lere yönelik finansman ve işbirliği odaklı yeni yaklaşımların gerekliliğini ortaya koyuyor. AD Astra Ventura bu ihtiyaçlara yanıt vermek üzere KOBİ'ler ile yatırımcıları buluşturan bir platform olarak kurgulandı. Şirket, savunma alanında faaliyet gösteren girişimleri detaylı bir değerlendirme sürecinden geçirerek yatırım almaya hazır hale getiriyor. Bu süreçte firmaların teknolojik yeterlilikleri, ürünlerinin özgünlüğü ve pazardaki potansiyeli analiz ediliyor. Diğer yandan platform bünyesinde savunma sanayine ilgi duyan yatırımcılar da profillerine göre sınıflandırılıyor. Tecrübesi veya sektörel birikimi olan melek yatırımcılar, risk sermayesi fonları ya da kurumsal yatırımcılar ilgi alanlarına uygun KOBİ projeleriyle eşleştiriliyor. Eşleştirme mekanizmasında girişimci ve yatırımcı tarafın beklentilerinin örtüşmesi esas alınıyor. AD Astra, uygun eşleşme sağlandıktan sonra taraflar arasındaki görüşmeleri kolaylaştırarak yatırım sürecinin etkin şekilde ilerlemesine aracılık ediyor. AD Astra Ventura sadece yatırımcı bulmayı değil, aynı zamanda savunma sektörüne özgü konularda KOBİ'lere kapsamlı danışmanlık sunmayı da hedefliyor. Bu çerçevede şirket farklı alanlardaki uzman ekibiyle girişimcilere yol gösterici destekler veriyor. Bunlar arasında finansal, teknik ve hukuki danışmanlık gibi bir dizi hizmet yer alıyor.
İlk somut çıktılar. AD Astra Ventura kurulduktan kısa süre sonra ilk somut çıktıları almaya başladı. Platform aracılığıyla belirlenen iki savunma sanayi KOBİ'si uygun yatırımcılarla eşleştirilerek yatırım süreçlerine adım attı. Bunlardan ilki savunma sanayinde 20 yılı aşkın deneyime sahip EDA Tasarım adlı şirket oldu. EDA Tasarım, sektörde benzer bir iş koluna ihtiyaç duyan büyük bir firma çatısı altına girme sürecini AD Astra'nın yönlendirmesiyle başarıyla tamamladı. Bu birleşme ve devralma sürecinde hem geçiş hem de operasyon yönetimi AD Astra'nın rehberliğinde yürütüldü. Platform yetkilileri, ekosistem dinamikleri göz önüne alındığında benzer birleşme ve devralmaların gelecekte daha da artacağını öngörüyor. Diğer bir şirket olan Quad Robotics, eklem bacaklı robotlar üzerinde çalışmalar yürüten yenilikçi bir girişim olarak savunma sektöründe dikkati çekiyor. AD Astra bu firmaya stratejik yönlendirmeler yaparak yatırımcılarla buluşmasını sağladı. Şirketin iş modeli ve teknoloji geliştirme potansiyeli, platform desteğiyle yatırım yapılabilir hale getirildi ve kısa sürede yatırım almayı başardı. Öte yandan desteklenen KOBİ'lerin sadece yurt içi projelerde değil, aynı zamanda uluslararası pazarda da rekabet edebilmeleri hedefleniyor. İhracat pastasında yer almak için KOBİ'lere platform bünyesindeki danışmanlar sertifikasyon, test ve pazar gereksinimleri konularında rehberlik sağlıyor. Özellikle Orta Doğu, Asya ve Kuzey Afrika gibi dost ve müttefik ülkelere yönelik ihracat potansiyelini değerlendiren firmaların bu pazarlarda güçlü ortaklıklar kurması hedefleniyor.